Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Ta uzaklardan size masal anlatmaya geldim. Sevgili çocuklar, ben masal anlatıcısı Leylek Lakırdak. Bugün benden dinleyeceğiniz masal Karga ile Tilki. Hepiniz karga gördünüz değil mi çocuklar? Kapkara tüyleri, gagası, biraz da ürkek bir hali vardır. İşte günün birinde karganın biri neredense artık bir parça peynir çalmış. Çaldığı peynir parçasını gagasına sıkıştırmış ve uçarak gidip bir dala konmuş. Karga tam peyniri yemeye hazırlanıyormuş ki o sırada aç aç dolaşan bir tilki peynirin kokusunu almış ve iştahlanarak karganın oturduğu dalın altına gelmiş ve... "Merhaba karga kardeş, bugün pek güzel görünüyorsunuz. Tüyleriniz ne kadar da parlak. Sesiniz de tüyleriniz gibi güzel mi acaba? Eğer öyleyse sizden daha güzeli yoktur." Karga bu sözlere öyle sevinmiş ki uçacakmış adeta. Bunu fark eden tilki devam etmiş. "Acaba o güzel sesinizle bana bir şarkı söyler misiniz? Sesiniz de güzelse bu ormanın kralı olursunuz." Karga bu duyduğu sözler karşısında çok mutlu olmuş. Sesinin güzelliğini göstermek için şarkı söylemeye hazırlanmış. "Gak!" diye kocaman açmış ağzını ve gak dediği an peynir düşüvermiş. Tilki de zaten bunu bekliyormuş. Hemen peyniri kapmış ve hızlıca yutmuş. Sonra da boş boş, üzgün üzgün bakan kargaya dönmüş ve "Sana verdiğim bu dersi hiç unutma karga kardeş. Sen sen ol, her yüzüne güleni dost sanma. Her güzel söz söyleyene kanma. Ve kendini de hiçbir zaman başkalarından üstün görme. Ne demişler? Akıl akıldan üstündür." Tilki bunları söyleyerek ormana doğru yürümüş ve gözden kaybolmuş. Karga da artık bencilliği bırakıp yiyeceklerini ormandaki hayvan dostlarıyla paylaşmaya karar vermiş. Masal bu ya. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bizim peynir çalan kargaya, birisi kurnaz tilkiye, birisi de bu masalı dinleyen siz güzel çocuklara.